Allah Allah.
Bakın şurada çenenin düz noktasına değdirdim. Çenenin düz noktasına değdirdim. Sonrasında Y'de gittim. Nereye kadar gidiyorum? Bakın buradan ben görebileceğim bir yer. Yaklaşık buradan baktığımda 40-45'te, 45 gibi bir yerde duruyor. Bu kadar. Başka bir şey yapmıyorum. Artık x eksenini aldım. X eksenini aldıktan sonra hareket ediyorum. 40'ta başlamıştı. Bakın ne oldu? 30, 20, bir tur düştü. 1,5 tur düştü. Bakın 1,5 tur düştü. Yani baya baya düştü. Bir tur 1 milimetre. Yaklaşık bu parçada 1,5 milimetre eğrilik var. Ne yaptı? Düştü. Düştüyse nasıl duruyor şu an? Bak buradan başlamıştı, düştü. Düştüyse bu.
Hmm.
Uç düştü. Anladınız mı? Herhangi bir yerden bağlamadım. Düştüğü için ne yapıyorum? Bu tarafa çekeceğim. Gidip de karşıdan buradan vurmuyorum. Bak buradan ne yapıyorum? Buradan vuruyorum. Ne kadar vuruyorum? 1,5 turdu ya. 10'dan başladım. Yaklaşık tekrar 10'a kadar geldim. Bir tur vurdum sadece. Şimdi tekrar bakıyorum. Şu anda öyle çok şey bir işlem yapmıyorum. Kabaca bir işlem yapıyorum. Öncelikle ne yapacağım? Yaklaştıracağım. Yaklaştırıyorum. Tam bir. Şimdi bakın hiç hareket etmiyor. Burada ne oldu?
Ya
Uç bitti. Aslında biraz önce de muhtemelen uç bitmişti. Ne yapıyorum? Bakın tekrar yaklaştırdım. İşlemime tekrar başlıyorum ben buradan. Mantığı anladınız mı? Şimdi tekrar bakıyorum buradan. X'ten gidiyorum. Kaçta? 50'nin üzerinde.
50.
50, 60, 70. Bakın çok vurmuşum, gördünüz mü? Bir tur. Neredeyse 1,5 oldu tekrar. Tersine döndü bu sefer. Bakın 50, 60, 70 ne oldu? Bu tarafa geldi. Bu tarafa geldiğine göre o zaman tersinden vuruyorum. Bakın şuradan vuruyorum artık. Ne kadar vuruyorum? 1,5 turun yarısı kadar vurmam lazım. Yani ne yapmam lazım? 10'da 7 kadar vurdum. Sadece 10'da 7 kadar vurdum.
Yarısını vurdum. Neden? Parça boşta. Bakın parça boşta olduğu için ben buradan vurduğumda burada oynuyor aslında. Bura tutmuyor. Buradan vurduğumda iki tarafta oynadığı için sadece ortalığı getirdim ilk işlem olarak. Şimdi bakıyorum kaçta? 30 civarında. 30'dan geldim. Bakın yaklaşık nereye kadar düştü? 10'da 9 sadece. 30'dan arttı. 40, 50, 60 diye devam etti. 10'da 9'a arttı. Böyle duruyor. Şimdi bakın. Şuraya götürdüm. Elimle. Sadece elimle boşluklarını aldım artık.
Tamam.
30'dan 40, 50, 60 diye buradan gittiğine göre arttı. Böyle duruyor. Ne yapacağım? Yarısı kadar yine düşüreceğim. 20'den 70'e kadar geldim geri. Şimdi tekrar gidiyorum, hareket ediyorum, bakıyorum. Bakın 70'ten 60'a düştü sadece. Bakın ne yaptı? Önce 1,5, 2 tur, 3 tur gidiyordu. Sonra 1,5'a düştü. Sonra bir tura düştü. Şimdi sadece 10'da 1'e düştü. 10'da 1. Ama nereden gitti? 70'ten 60'a mı düştü?
Hı hı.
Göremedim. Bilemiyorum. O zaman tekrar bakıyorum. Kaç bu? Tam bakıyorum hatta şu an artık. 60, 56'da. Şu an 56, 57 gibi duruyor. 57'de başladı. Nereye kadar gitti? 57'de başladı. Nereye kadar gitti?
69 mu? Kaç mı hocam? 68.
70'e kadar geldi.
70'e kadar geldi mi?
68'e kadar geldi.
Evet.
57. Tam onda bir var. Şimdi ne yapıyorum? Biraz önce de yapmıştım. Uçlardan bir tanesini sabitliyorum.
Bir tanesi fark etmez.
Bir tanesini hafiften sıkıyorum. Ya orayı ya orayı. Ama hangisini sıkarsam oradan vurmayacaksınız bir daha. Bütününü öbür uçtan kontrol edeceksiniz. Mesela şu anda burayı aldım. Bak sadece parmağımla hafiften, başka bir şey yapmadım ha. Hafiften parmağımı dokundum. Bu kadar. Şimdi alıyorum. Burayı sıktığım için burada vurmuyorum artık. Artık hep öbür uçta vuracağım. Tekrar baktım. Ne yaptı? 67'deydi.
67'den 57'ye kadar düştü. 67'den 57'ye düştüyse ne yaptı? Gitti bu. Şu anda parçamız aslında şu şekilde duruyor. Ne yapacağım? Buradan vurup düşüreceğim. Nereye kadar? Biraz önce yarım çalışıyordum. Şimdi başladığım yer çalışıyorum. 67 idi, şimdi yine 67 yapıyorum. Ama buradan bakarken, bak ben buradan bakarken görürken biraz sorun yaşıyorum. O yüzden Y eksenini aldım. Bak şu ucu gördünüz mü? Ucu tekrar hareket ettirdim. Yaklaşık bana dik olsun diye, bana dik, ben baktığım zaman dik göreyim diye. Kaç o? 45'in üstünde durdurdum. 45'in üstünde durdu. 45'in üstünde durdu.
Ucu yok hocam. Şey yok.
Şimdi ne yapıyorum? Efendim?
Çevirmiyor.
Ucu değmiyor diyor.
Değmiyor mu?
Evet.
Değiyor.
Yok şimdi de.
Şu an 45'te.
Arası alıyor.
Biri var şey
Şimdi bakın. Tam durduğum yere bir daha bakıyorum. Çünkü biraz önce şey yaptım. Kontrol ettim. Dikeyde Y ekseninde hareket ettirdiğim için bir gidip bir daha geldim. Kontrol ettim. Hemen hemen hiç hareket etme yok. Bakın buradan başlıyor.
Evet yok.
Kaç? 46 tam buçuk gibi bir şey. Şimdi baktım öbür uca kadar gittim. Tam aynı. 46 buçukta. Hiç hareket etmiyor. Şu an net. Şimdi ne yapıyorum? Burayı sıkmıştım, hatırladınız mı?
Çapraz evet.
Şimdi sadece burada boşluğunu alıyorum artık. Bakın elimin ucuyla aldım sadece. Başka bir şey yapmadım. Bir daha gidip kontrol ediyorum. Hiç oynamadı.
Hı. Evet.
Hiç oynamadığına göre burayı sıkmıştım, boşluğunu almıştım. Burayı da hafiften artık ne yapıyorum? Boşluğunu aldım.
Evet.
Buranın da boşluğunu aldım. Şimdi burayı sıkıyorum. Sonra burayı sıkıyorum. Sonra burayı sıkıyorum. Sonra çapraz karşısını sıkıyorum ve işim bitmiş oluyor. Sizin sıkmanız gereken şey, bakın sadece hafiften. Neden? Sizden sonra bir daha bir kişi daha tekrar gevşetecek, devam edecek. Anlaştık mı? Öyle çok aşırı sıkmadım bakın. Anlaştık mı? Var mı sorusu olan? Anlayan? Anlamayan? Dostum anladın mı?